Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Dünya Savaşı oynayacağız. Hadi gelin geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda geçmiş bulunmaktayız, oyunumuza girelim. Bugün böyle bir video çekmek istedim. Bu arada panda göz bandı. Şöyle takınca uyuyorsun. Ama telif yer miyiz? Oyunun müziğini kapatayım mı? Bilmiyorum ki. Neyse, inşallah telif yemeyiz. Aziz Allah, bu arada ezan okunuyor. Bu arada ben bu oyunda bayağı bir geliştim. Rusya'yı fethettim. Yorumlarda yazabilirsiniz abi. Şey, ha, ne diyor? Abi başka bir ada oluştur falan filan yazabilirsiniz. Eğer başka bir ada oluşturmamı istiyorsanız ben de oluştururum. Bunda saniyede altmış iki T L kazanıyorum. Saniyede. Burada saniyede bir sürü para kazanıyorum. Nükleer bombayı da açtım. Şu uçaklara basınca ne oluyor biliyor musunuz? Uçak yok. Ha. Para geliyor. Ben bununla geliştiğim için altı yüz yirmi T L falan geliyor. Ama sizde başta yüz falan gelecek. yüz T L falan filan. Neyse. Ben Kanada'yı da fethettim. Şöyle. Arkadaşlar kızmayın ama Azerbaycan'ı da fethettim. Ne dedim? Ha. Şu uçaklara basalım da para gelsin. Bak. Hep Türkiye'nin üzerine düşüyorsun. Senin o uçak diye, tamam mı? Neyse. Ezan okunuyor. on bir milyonumuz olmuş. Şimdi buradan geliştirebiliriz. İki yıldız yapıp yok. Eski topraklarım hangisiydi biliyor musunuz benim? Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Slovakya, Slovenya. Onlar da bir de Mısır, Libya, Cezayir, Fas. Yemin ederim ki onlar değil. Bugünkü videomuzda o şey, saydığımız yerleri alacağız. Bu arada bu oyun Dünya Savaşı oyunu. Şimdi ilk öncelikle Yunanistan'dan başlayalım. Bunu üç buçuk yapacağım ben kendiminkine. dört yaptım ya. Nasıl bir baba proyum ya. Neyse. Bu arada zincir güzel mi? Zincir iki bin beş yüz T L. Bu bilmiyorum ama bu ayıcık değil, bu panda. Şöyle gözümüzü kapatalım. Ah, uçak geçti. Boş ver. Heh. Bu uçaklardan da para çıkıyor. Yani bu oyunun ismi Dünya Savaşı. Çıkın şöyle bir şey, yani videonun sonunda gösterdiğim logo çıkarsa ona basın, indirin öyle.
Bu arada belki iPhone'dan izleyen izleyici, iPhone kullanan izleyicimiz, izleyicilerimiz olabilir, ben benim izleyicilerim. O iPhone'dan olmayabilir. Söyleyeyim şimdiden. Neyse iki dakika videoyu durdurayım. Bekleyin. Ya da durdurmama gerek yok. Neyse boşver. Ya da durdurayım. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Şu uçaklardan da para geliyor. Oo, bu uçaktan yedi yüz kırk dört geldi. Moldova'yı aldım. Bugünkü şeylerde o saydığımız şeyleri alacağız. İlk önce Yunanistan'dan başlayacağız. Yunanistan çünkü bizim baş düşmanımız. Biliyorsunuz ki her şeyi çalıyorlar bizden. Baklavayı çalmışlar. Cacığı çalmışlar. Döneri çalmışlar. Bir de Hacivat Karagöz'ü de çalmışlar. Onlar da herhalde Hacivat Karagöz'ün ismi Hacivat Karagöz'ü iki. <laughs> Neyse. Şöyle. Neyse tamam. Uçak geçti. Patlat. Son anda patlattık uçağı. Neyse şimdi nasıl savaş açılıyor ülkeler? Ama gerçek hayatta değil. Şey oyunda. Önce o mesela böyle bir, bir şey çıktı diyelim. Böyle gri bir tane yuvarlak çıktı diyelim. Ona tıkla ülkeyi keşfedin. Bu ülkenin ismi Orta Afrika Cumhuriyeti. Öyle çıkıyor. Sonradan ülkelerin normal bayrağı gözüküyor. Hatta oyunda burada da yazıyor. Ülkeleri keşfetmek. Böyle. Bilgi topu diye bir bilgi. Ee, yazıyı okuyayım. Aslında her ülke gizlidir. Yukarıda gördüğünüz resim bir bilgi top, topunudur. Topunudur. Topunudur mu? Topunundur. Ha, topunundur. Her ülkenin üzerinde vardır. Ona tıklayarak o ülkeyi keşfedebilirsin. Bundan sonra o ülkeyi normal bayrağı, o, bundan sonra o ülkeyi normal bayrağını alır. Peki. Öyle yani. Çok mu yüksek? Ne oldu lan? Neyse. Bugün sizlerle birlikte eski topraklarımızı alacağız. Neyse. beş dakika oyunu anlattım. Bu arada o topraklarınızın eğer güçlendirmezseniz topraklarınızı sizden geri alıyorlar oyunda. Söyleyeyim yani şimdiden bilgisini vereyim, sonra de, demeyin. Abi benim topraklarımı aldılar, sen yalan atıyorsun, nasıl alıyor topraklarımı demeyin. Neyse. İsrail'i de fethettim. Niye fethettim diye soracak olursanız eğer, Filistin'deki çocukları öldürüyor çünkü. O yüzden İsrail'i de aldım. Niye müzik duydum? Neyse bakın. Şimdi ilk önce Yunanistan'dan başlayacağız dediğim gibi. Yunanistan'ı büyük ihtimal yeneriz. Tamam.
Ama ha. Ha tamam, kesin biz yendik savaşı. Ama önceki attığım videoyu var ya hani e, ilk videom tepki videosu. O video için tamam mı? Ne biliyor musunuz? O, o videoda edit için çok uğraştım. Neyse bunu alalım. O video için gerçekten çok uğraştım. Bu arada nasıl bu saniyede para kazanıyorsun diyecek olursanız eğer saniyede ilk öncelikle kendisi geliyor paralar ve bu şeyi güçlendirin. Burada ilaçlar falan filan onları tıklayın. Mesela bir ülke daha fethedeyim, fethedeyim göstereceğim. Bunda iki buçuk, iki buçuk. Bir buçuk, iki buçuk. Neyse ben bunları güçlendireyim. Şimdi Bulgaristan'a savaş açacağım oyunda. Tamam. Üç buçuk. Üç. Neyse üç buçuk diyorum o zaman. Lan. Yok. Neyse bunu boşuna güçlendirdik. Ama deniz gücünü beş falan yapmanız gerek. Ee, Bulgaristan'a alacaksınız eğer. Çünkü oradaki iki iki. Ben dört yapacağım ya da beş yapayım. Şey gelecek olursak eğer silahlı şeylere. Orada da üç yapacağım. Ne olur ne olmaz. iki oldu. Biraz bunu üç yaparım. Bu arada şuralar full benim de. Şu Slovenya, Slovakya, Romanya, Bulgaristan. Şurada full benim Rusya'nın yakınları oyunda. Katar da benimdi. Katar benimdi. Kuveyt'i aldım. Sonra Mısır benimdi. Libya benimdi. Tunus zaten burada. Cezayir benimdi. Fas benimdi. Hepsini Almanya almış. O Almanya'da intikamımı alacağım ben. Tamam mı? İzlanda'yı da aldım. İzlanda şöyle. İzlanda'yı hiç hiç bir askeri güç yapmadım neredeyse. Ama koruyor kendisini İzlanda. Dedim ki şimdi. Normalde bugün Scary Teacher gelecekti. Scary Teacher serisi bitti. Niye diyecek olursanız eğer oyundur diyeyim. Türkmenistan'ı almışlar. Ve sonra anlatacağım.
Direkt Türkmenistan savaş aç. Neyse şimdi anlatayım niye diyecek olursanız eğer. Scary Teacher serisi bitti. Niye diyecek olursanız. Çünkü Scary Teacher'da girişi yaptım. Yani giriş dediğim video girişini yaptım. Sonra oyuna giriyorum. Kayıt orada duraksıyor. Şu Mobizen yazısı gidiyor. Kayıt duraksıyor. Öyle bir sıkıntı var ve bu yüzden Scary Teacher şeyini şey yaptım. Scary Teacher serisini sonlandırdım. Bu yüzden sonlandırdım. Yani normalde öyle olmasa sonlandırmayacağım. Tamam, üç, üç buçuk, üç buçuk yapalım hepsini. Hadi be. Bulgaristan'a saldıracağız. Yeterli. O yüzden yani bitti şey serisi. Scary Teacher serisi. Öbür seriyle gelecek olursak eğer eFootball serisi bitti. Tam bitmiş sayılmaz. eFootball serisi den şeye geçildi. F C'ye geçildi. F C serisine. F C'nin zaten birinci bölümünü attım. Tamamını izleyebilirsiniz. Stumble Guys'ta F C serisinde başlık şöyle olacak bak. Birinci bölüm, ikinci bölüm yazmayacak. Stumble Guys'ta da öyle. Birinci bölüm, ikinci bölüm yazmayacak. Öyle gideceğiz yani. Mesela serinin dördüncü videosuna geldik diyelim. Dördüncü bölüm yazmayacak videonun başlığını öyle. Orada Polonya'yı da almayı düşünüyorum. O. Ha, ama bu videoda Polonya'yı almayacağım. Bir sonraki videoda. İnşallah videoda sesim çıkıyordur ya. Video fail olur yoksa. Öyle bir sıkıntı var işte. İran da benim bu arada. Ama Kanada bir de Rusya'dan ne güç geliyor ha. Şöyle şeyde Rusya'da bir, iki, üç, dört, beş tane üretim şeyi var. Kanada'da ayrı bir güç. Türkiye daha güçlü tabii. E, Türkiye daha güçlü hepsinden. Şöyle. Burada da gerçek hayatta Türkiye bütün ülkelerden güçlü. Toprak olarak zaten Osmanlı bayağı bir genişlemişti. Yeni Osmanlı'yı kurdum ben oyunda. Bu arada Osmanlı'ya niye saygısızlık yapıyorsunuz diye e, şey olacak diyenler olmasın. Çünkü ben burada yeni Osmanlı'yı kurdum derken şaka yapıyorum. Yeni Osmanlı'yı kurmadım. Bu oyun sadece. Gerçek hayatta yani kurabilen kursun Osmanlı'yı ama bence Osmanlı kurulur mu bir daha ben bilmiyorum.
Bu arada dalga geçmiyorum Osmanlı ile. Öyle bir lafım kesinlikle yoktur. Osmanlı tarihinde bir sürü zaferler alındı. Bu Fatih Sultan Mehmet Han şeyinde yani bir sürü padişahlar aldı Osmanlı zaferini. Atatürk de aynı. Mustafa Ke- Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bir sürü zaferler aldı. Şöyle burada da beş tane. Lan sesim demin de hani hızlı versiyonda çıktı. Şurada da beş tane. Öyle. Burada da beş tane üretim kaynağı var. Neyse. Şimdi başka bir ülkeye savaşacağız. O da Bulgaristan. Bu arada bu videoda hedefimi değiştirdim. Mısır'ı, Libya'yı, Bulgaristan'ı, Romanya'yı alacağım. Bir dahaki videoda eski topraklarımıza döneceğiz. Bu arada yeni bir serinin başlangıcı sayılır. Bayağı büyükmüş. Al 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 al. dört yıldız oldu. dört, dört mü? dört sayılır bak, sayılır. Çünkü çok az bir yeri kalmış. Neyse. dört sayalım biz onu. Bu da üç buçuk. Deniz gücünü bayağı bir güçlendirmem lazım. Çünkü İtalya almış. İtalya'yı da sallayacağım bu arada oyunda. Bir kere tamam mı? Biz çarşıdaydık dün. Tamam mı? Oyunu açık bıraktım. kırk beş milyon birikmiş. Onu ne avradım dedim. Şaka yaptım. Öyle bir şey demedim tabii. Lan ben niye o şeyi şey boşuna yaptım? Allah ya. Neyse. Deniz gücünü de yükseltelim. dört yapacağız. Aa, kaydı durdurdum değil mi bana? Kayıt nerede? Abi kayıt yok. Abi kayıt nerede? Mobilya yaz M yazısı nerede? Abi kayıt yok. Ha buradaymış ya. Kuveyt'i ele geçirmişler. Boş ver, Kuveyt'i de ele geçirsinler ya. O Japonya'yı şeyi değil mi? O Japonya'yı şey yapacağım ben zaten. O Japonya'yı alacağım. Nerede Japonya? Ha burada. Yeni panda maskem güzel mi? Maske değil, göz bandı. Uyurken kullanacağım. Çok zor uyuyorum çünkü. Kardeşim odada tam oyun oynuyor. Uyuyamıyorum. Sonra da dedim bunu alayım. Pandalı. Şöyle uyuyorum. <laughs> Bu, bu göz bandımı Yorumlarda bir puanlasanız on üzerinden. Puanların, yorumda puanlayanların yorumuna kalp atacağım. Artı beğeni yorumlarına. Bu arada tüylerin yumuşaklığı ve tüy çok güzel. Tüylerin yumuşaklığı ayrı bir güzel zaten. Çat çat. On yıldız. Bu arada videolarımı artık sabah, hayır, öğlen on iki on dörtte yapmayacağım. Böyle akşam vakitleri yapacağım. Videoları yapıyorum çünkü. Akşam vakitleri yapsam iyi olur. Yine bunu geçelim. Sabahtan beri bunu takıyorum ha. Sabahtan beri. Şöyle ipi de var göstereyim. Bu başka bir şey olacak. Dört yıldız yapalım oğlum. Dört buçuk yap. Buçuk. Oo! Bir dakika daha zaten biraz tatilde geldi bu arada dostlar. Bir şey diyeceğim. Karneniz nasıl geldi? Takdir mi aldınız? Teşekkür mü aldınız? Yoksa sınıfta mı kaldınız? Ya da başka bir şey mi aldınız? Mesela adını söylemek istemiyorum. Şey nane. Şey nane. Anladınız ne demek istediğimi. Şey nane alanlar bilmem ne. Karne, karnede notunuz nasıl? Birinci, ikinci sınıflar zaten çok iyi aldı. Peki. Üçüncü sınıflardan, ilkokullardan söyleyeyim. Karneniz okumaları mı geldi yoksa geliştirmeleri mi geldi? Ben ikinci sınıfa gidiyorum. Eğer öbür kardeşlerimiz de şeye gidiyorsa mesela dört beş, dördüncü beşinci sınıfa, hangi belgeyi aldınız? Ha. Teşekkür mü? Takdir mi? Onur belgesi mi? Ben sınıfı geçtim bu arada. Ya yaz geldi ya. Sivrisinekler de geldi valla. Yerimi ısırıyorlar ya. Ben onları yastıkla yok ediyorum. Tamam, bu kadar yeter. Hırsız.
Artık videomuz bitiyor. Oyunu yenemezsem ne, ne diyeyim? Kazandık. Arkadaşlar, kazandık. Bakır iyi mi aldım? Çok iyi. Uçakların üstüne bir kere sınırda kalabiliyor. O Almanya'yı da fethedeceğim lan bir dahaki videoda. O Almanya ile sınırdaş olmak için Slovenya, Avusturya, Çekya, Slovakya, Slovnya, Slovakya. Neyse arkadaşlar, oynamaya devam ediyoruz. Kaydı baştan başlattım canım istedi. Çünkü bazı yeri keseceğim. O on sekiz dakikalık kayıtta. Bu arada şeyi fethettik, Bulgaristan'ı. Oradan da bakır geldi. Bir de petrol oyunları geldi. Şimdi sıra Romanya'da. Ya da direkt Romanya'yı fethetmeden videoyu bitireceğim. Neyse, videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde belki nükleer bombayı atabiliriz. Hadi görüşürüz ve bay bay. Şu uçağı patlatalım. Hadi görüşürüz ve.